Gökkuşağı Perisi ve Kelebekler Diyarı. Bir zamanlar uzak diyarlarda Gökkuşağı Vadisi adında sihirli bir yer varmış. Bu vadide her gün rengarenk gökkuşakları gökyüzünü süsler. Kelebekler binbir renkte dans eder, her şey huzur dolu olurmuş. Ama bu büyülü vadiyi asıl özel kılan gökkuşağı perisinin orada yaşamasıymış. Gökkuşağı perisi uzun pırıl pırıl saçları ve ışıl ışıl kanatlarıyla gökyüzünde süzülür, vadinin tüm sakinlerine mutluluk getirirmiş. Ama Gökkuşağı Vadisi'nin sırrı sadece uyumadan önce ortaya çıkarmış. Çünkü gökkuşakları çocuklar uyumadan önce dilek dileyerek gökyüzüne bakarsa parlamaya başlarmış. Bir akşam küçük bir kız çocuğu yatağında gözlerini kapatıp uyumaya çalışıyormuş. Ama bir türlü uyuyamıyormuş. Gözleri dolu dolu gökyüzüne bakarken penceresinden hafif bir ışık süzülmüş. Ve işte o anda gökkuşağı perisi belirmiş. "Merhaba küçük dostum," demiş peri. "Beni görebiliyorsan demek ki bu gece dileğin kabul olacak. Söyle bakalım, ne dilemiştin?" Küçük kız şaşkın bir şekilde "Uyuyamıyorum," demiş. "Rüyamda gökkuşakları ve kelebekleri görmek istiyorum ama uyku bir türlü gelmiyor." Gökkuşağı perisi nazikçe gülümsemiş. "O zaman seni sihirli bir yolculuğa çıkarmama izin ver." Peri kanatlarını bir kez çırpmış ve odanın içinde minik bir gökkuşağı oluşturmuş. "Şimdi gözlerini kapat ve gökkuşağının içine adım attığını hayal et," diye fısıldamış. Küçük kız perinin dediğini yapmış ve kendini aniden kelebeklerin uçuştuğu büyülü bir dünyada bulmuş. Burada her kelebek gökkuşağının bir rengini taşırmış. Mor kanatlı kelebekler huzuru, sarı kanatlılar mutluluğu, yeşil kanatlılar tatlı rüyaları getirirmiş. Peri kızın elinden tutmuş ve ona vadinin en güzel çiçeklerini göstermiş.
Kelebeklerin melodisini dinle demiş peri. O anda kelebekler hafif bir melodiyle kanatlarını çırpmaya başlamış. Gökyüzünde renkler dans eder. Kelebekler rüyalara yol gösterir. Gözlerini kapat, bırak kendini. Tatlı rüyalar kapını çalsın şimdi. Küçük kız bu melodiyi dinlerken gözleri yavaşça ağırlaşmaya başlamış. Gökkuşağı perisi onun kulağına fısıldamış. Her gece uyumadığında gökyüzüne bak ve gökkuşağını hayal et. Ben hep burada olacağım. Kız gökkuşağının tatlı sıcaklığını hissederek derin bir uykuya dalmış. Sabah uyandığında yüzünde huzurlu bir gülümseme varmış ve yatağın ucunda parlak bir kelebek tüyü duruyormuş. Gökten üç gökkuşağı düşmüş. Biri bu masalı dinleyenlere, biri tatlı uykulara, biri de rüya diyarındaki kelebeklere. İyi geceler, tatlı rüyalar çocuklar. Ay ışığı ve rüya dünyası. Bir zamanlar güneşin her sabah doğduğu bir vadide upuzun bir ayçiçeği yaşardı. Bu ayçiçeği diğerlerinden biraz farklıydı. Güneşi izlemeyi severdi. Ama ay ışığını görmek onun en büyük keyfiydi. Her sabah güneş doğduğunda ayçiçeği yavaşça başını kaldırır, ışıkları içine çeker ve büyümeye devam ederdi. Güneş çekilince ay ortaya çıkardı. İşte tam o zaman ayçiçeği başını gökyüzüne çevirir ve yıldızlarla dolu geceyi sessizce izlerdi. Bir gün vadideki rüzgar ona yumuşak bir sır fısıldadı. Ay ışığında bir rüya dünyası var. Ayçiçeği bu rüya dünyasını görmek istedi. Gözlerini kapattı, köklerini hafifçe gevşetti ve rüzgarın fısıltısını dinleyerek rüya dünyasına dalmaya karar verdi. Rüya dünyasında ayçiçeği, kocaman bir gökyüzüne açılan bir tarlanın tam ortasındaydı. Burada ne güneş vardı ne de bulutlar. Yalnızca ay ışığı. Ay ışığı o kadar parlaktı ki ayçiçeğinin yaprakları ışıldamaya başladı. Bu huzur dolu yerde yıldızlar dans ediyor, rüzgar usulca şarkı söylüyordu. Ayçiçeği bu güzellik içinde kaybolmuştu.
Vadideki diğer çiçekler onu izliyordu. Her gece rüzgar estiğinde ayçiçeği usulca rüya dünyasına dalar, sabaha kadar orada dinlenirdi. Herkes onun huzur dolu duruşuna hayran kalırdı. Ayçiçeği her gece yıldızların altında huzur bulurken vadideki rüzgar da tatlı tatlı esmeye devam ederdi. Artık sen de gözlerini kapayabilir, ayçiçeği gibi huzurlu bir uykuya dalabilirsin. Yıldızların Dansı. Bir zamanlar uzak diyarlarda, yıldızlarla dolu bir gökyüzünün altında yaşayan Liana adında küçük bir yıldız tozu tanesi varmış. Liana, gökyüzünün en parlak yıldızı olmak istiyormuş. Ama daha çok küçük olduğu için ışığı henüz çok zayıfmış. Bir gece ay ona bir sır fısıldamış. Eğer tüm gökyüzünü dolaşır ve her yıldızdan bir ışık kıvılcımı toplarsan, ışığın büyüyüp parlayacak. Liana hemen yola koyulmuş. İlk durağı kutup yıldızıymış. Ona yaklaşmış ve küçük bir ışık kıvılcımı istemiş. Kutup yıldızı, tabii ki ama sen de parladığında diğer yıldızlara ışığını paylaşmayı unutma demiş. Liana bir yıldızdan diğerine süzülmüş. Samimi sohbetler etmiş ve ışık kıvılcımlarını toplamış. Yavaş yavaş kendi ışığı da büyümüş. Gökyüzünde dolaştıkça dans ediyor, yıldızlarla bir senfoni yaratıyormuş. Sonunda Liana parlak bir yıldız olmuş. Ama söz verdiği gibi kendi ışığını diğer yıldızlarla paylaşmaya başlamış. Gökyüzü artık daha parlak ve daha güzelmiş. O gece herkes gökyüzüne bakıp yıldızların ne kadar parlak olduğunu fark etmiş. Ama kimse Liana'nın bu mucizeyi nasıl yarattığını bilmemiş. Sadece ay o gülümseyen yüzüyle olan biteni izliyormuş. Ve böylece Liana sadece parlayan bir yıldız değil, aynı zamanda gökyüzünün en cömert ışığı olmuş. Gözlerini kapatıp Liana'nın ışığını hisset. O şimdi senin de rüyalarını aydınlatmaya geliyor. İyi uykular.
Uyuyan Orman ve Rüya Kuşu. Bir zamanlar çok uzak diyarlarda rüya kuşunun yaşadığı bir orman varmış. Bu orman herkesin çok derin bir uykuya daldığı bir yer olarak bilinir. Ama bu sır sadece gece olunca ortaya çıkarmış. Çünkü ormanın derinliklerinde uçan rüya kuşu her gece sihirli şarkılarıyla herkesi rüya diyarına taşırmış. Bir gün ormanda yaşayan küçük bir ayı yavrusu uyuyamadığını fark etmiş. Gözleri karanlıkta açık, yumuşak yatakta kıpır kıpır dönüp duruyormuş. Annesine seslenmek istemiyormuş. Çünkü onun da uyumasını istiyormuş. Tam o sırada pırıl pırıl kanatlarıyla rüya kuşu gökyüzünde belirmiş. "Merhaba küçük ayıcık," demiş. "Neden hala uyanıksın? Herkes çoktan uyudu bile." Ayı yavrusu utanarak cevap vermiş. "Bilmiyorum. Gözlerimi kapatıyorum ama bir türlü uyuyamıyorum. Sanki uykum kaybolmuş gibi." Rüya kuşu gülümsemiş. "Endişelenme. Sana yardımcı olacağım. Hadi gözlerini kapat ve beni dinle." Küçük ayıcık gözlerini kapamış ve rüya kuşu tatlı, melodik sesiyle bir şarkı söylemeye başlamış. Ormanın derin sessizliği, ay ışığı sarar her yeri. Rüya kuşu kanat çırpar, tatlı uykular sana fısıldar. Şarkı ormanın her köşesine yayılmış. Ağaç yaprakları hafifçe sallanmış. Yıldızlar daha parlak bir şekilde göz kırpmış. Küçük ayıcık yavaşça derin bir uykuya dalmış. Rüya kuşu bir süre daha kanat çırparak diğer uykusuz kalan canlıları da ziyaret etmiş. Ormanda herkes uykuya dalınca kuş yavaşça yuvasına dönmüş ve yeni bir geceye hazırlanmaya başlamış. Ve böylece o gece Ay Işığı Ormanı'nda sadece güzel rüyalar uçuşmuş. Tatlı rüyalar çocuklar.
Ay Işığı Bahçesi. Bir zamanlar uzak diyarlarda, yüksek dağların ardında, rüzgarların melodilerle estiği küçük bir köy varmış. Bu köyde yalnızca geceleri parlayan sihirli bir bahçe bulunurmuş. Bu bahçenin adı Ay Işığı Bahçesi'ymiş. Ay Işığı Bahçesi'nin bir sırrı varmış. Yalnızca kalbinde huzur taşıyanlar bahçeye girebilirmiş. Bahçede rengarenk çiçekler, tatlı bir ırmak ve parlayan taşlarla süslü yollar varmış. Ama en güzeli, her gece ay ışığı çiçeklerin yapraklarına düşer ve onları adeta yıldızlar gibi parlak yaparmış. Bir gece bu köyde yaşayan küçük Elif, ay ışığı bahçesini görmek istemiş. Elif her zaman gülümseyen, çevresine mutluluk saçan bir çocukmuş. Gecenin sakinliğinde yumuşacık ay ışığı altında bahçeye doğru yürümüş. Bahçeye vardığında kapının önünde bir kelebek bekliyormuş. Kelebek Elif'e şöyle demiş: Bahçeye girmek için bir dileğin olmalı. Ama bu dilek yalnızca seni değil, başkalarını da mutlu edecek bir şey olmalı. Elif bir an düşünmüş ve gülümseyerek cevap vermiş. Dilerim herkes rüyasında bu bahçenin huzurunu hisseder ve sabaha mutlu uyanır. Kelebek kanatlarını çırparak Elif'in dileğini kabul etmiş. Kapılar açılmış ve Elif içeri girmiş. Ay ışığı çiçeklerin üzerine düşüyor. Irmağın sesi Elif'e ninni gibi geliyormuş. O gece bahçedeki her çiçek Elif'in dileğiyle daha da parlamış. Ve gerçekten o gece köydeki herkes huzur dolu rüyalar görmüş. Elif sabah olduğunda bahçenin sihrini kalbinde taşıyormuş. Bu huzuru herkesle paylaşmalıyım demiş ve gülümseyerek yeni bir güne başlamış. Ve o günden sonra her kim Elif'in gülümsemesini görse sanki ay ışığı bahçesinin huzurunu hissetmiş gibi mutlu oluyormuş. Ve sen de gözlerini kapat ve bu masalın seni ay ışığı bahçesine götürmesine izin ver. İyi uykular, tatlı rüyalar çocuklar.
Deniz Fenerinin Sihri. Bir zamanlar deniz kıyısında yalnız bir fener varmış. Bu fener sadece geceleri denizcilerin yollarını aydınlatmakla kalmaz, aynı zamanda rüyalara ulaşmak isteyenlere de yol gösterirmiş. Ancak onun sihrini görebilmek için gerçek bir dilek tutmak gerekirmiş. Bir gün küçük bir martı olan Lila, fenerin etrafında dolaşırken içini bir hüzün kaplamış. "Keşke herkes gibi güzel rüyalar görebilsem" diye mırıldanmış. Bu dileğini duyan fener birden parlamış ve nazik bir sesle konuya başlamış. "Sevgili Lila, dileğini gerçekleştirebilirim. Ama önce cesaretini toplayıp yıldızların olduğu yere kadar uçmalısın. Orada seni bir sürpriz bekliyor" demiş. Lila önce korkmuş ama sonra cesurca kanatlarını açıp gökyüzüne doğru yükselmiş. Uçtukça yıldızlar daha parlak görünmüş, rüzgar daha yumuşak esmiş. Sonunda büyük ve parlak bir yıldızın yanına varmış. Yıldız Lila'yı gülümseyerek karşılamış. "Ben rüya yıldızıyım" demiş. "Fenerin sihriyle buraya geldin. Şimdi dileğini gerçekleştirme sırası bende." Lila, yıldızların parlayan ışığının içine girmiş ve bir anda kendini sakin bir deniz üzerinde yüzen yumuşacık bir bulutun üzerinde bulmuş. Rüzgar tatlı bir melodi fısıldıyormuş. Deniz mavi bir rüya gibi parıldıyormuş. Lila hayatında hiç bu kadar huzurlu hissetmemiş. Fenerin ışığı Lila'yı yeniden kıyıya kadar nazikçe yönlendirmiş. O gece Lila en tatlı uykusunu uyumuş ve o günden sonra her zaman güzel rüyalar görmüş. Eğer bir gece yıldızlara bakarken bir dilek tutarsan, belki yıldız fenerinin sihri seni de rüya yıldızına götürür. İyi uykular, tatlı rüyalar çocuklar.